Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kız kardeşimle kendime pantolon sipariş ettik. Yani birlikte sipariş ettik. Nereden sipariş etmiştik?
Modamizbir'den ettik.
Ha, Modamizbir, evet. Ee, sayfayı kız kardeşim buldu. Bir arkadaşı da oradan sipariş etmiş. Pantolonlarını kaliteli bulmuş. O yüzden biz de sipariş ettik.
Kalitesi çok güzel.
Evet. İki tane gül kurusu. Bir tane mavi anneme sipariş ettik. Bir tane krem rengi kendime, siyah olanını kız kardeşime. Bu hangi renk ya böyle? Gül kurusu mu?
Gül kurusu rengi, evet.
Evet, gül kurusunu kendime, gri ise kız kardeşime, kemeri ise kız kardeşime arkadaşlar. Şimdi kalitesini göstermek açısından açmak istiyorum sizlere. Şimdi bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı da uygun. Bu şekilde bir rengi var. Bir, bir de böyle gördüğünüz gibi mavi renkli olanı. Bunlar hep likralı arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu da anneme sipariş ettim. Bu da kırk iki beden. Ben otuz altı beden giyiyorum. Annem kırk iki kırk altı arası. Ama kalıp olarak kırk iki olmasına rağmen otuz sekiz beden gibi duruyor arkadaşlar. Ardından kız kardeşimin pantolonu da şöyle. Bu da krem rengi arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim size. Bu da kırk iki mi olması gerekiyor? kırk iki miydi? Evet, kalıpları küçük. otuz altı beden hatta bana küçük oldu. Çok dar oldu. Onun e, değişimini yapacaktım. Uğraşmak istemedim arkadaşlar. O yüzden o öyle kaldı. Evet. Likralı arkadaşlar, gördüğünüz gibi o kadar da esnek değil, kalıpları küçük, bilginiz olsun. Modamizbir'den sipariş ettik. Ee, kaç günde geldi kargo o bu şu derken dört günde.
Dört günde.
Evet arkadaşlar, dört günü buldu.
Dört günü buldu.
dört günde elimize, elimizde. Bir de kız kardeşim arkadaşlar şöyle bir e, ince eşofman tarzı bir şey sipariş etmiş bu tarzda. Kemer beli gibi ama kalın göründüğüne bakmayın arkadaşlar. İnce yapısı var bu şekilde ama çok güzel. Kız kardeşim giydi, üzerine tam oturdu. Efsane bir şey, pantolon gibi gözüküyor arkadaşlar. Mutlaka almanızı tavsiye ederim. Hatta kız kardeşim bu e, kırmızı topuklukla Topuklu ayakkabıyla böyle e, takım etmiş arkadaşlar. Bununla birlikte giyeceğini söyledi. Bu da kız kardeşimin kendine sipariş etmiş olduğu arkadaşlar eşofmanı. Ee, ben bunu bez zannediyordum ama naylonsu geldi arkadaşlar. Şöyle bir cep detayı var aşağıda ama çok güzel, çok kullanışlı. Burada da bir cep detayı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ön tarafı ise böyle arkadaşlar. Burada bir bağcığı var, gördüğünüz gibi belinize göre ayarlıyorsunuz. Bunun zaten modası bol giyinmek ama çok güzel. Ben bunun bir de gül kurusu olanını sipariş ettim. Kız kardeşim kendine siyah olanı, ben ise gül kurusu olanını sipariş ettim arkadaşlar. Bu şekilde benimkisi de cep detayı bu şekilde. Fiyatlarını en son sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Cebi ise bu şekilde. Yandan beyaz çizgili bu şekilde arkadaşlar. Önde ise böyle zaten bel ayarlaması. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Detaya gelecek olursak altı ise böyle lastikli arkadaşlar. Bu şekilde. Çok güzel bence ya. Kullanışlı buldum ben. Ardından kız kardeşim kendine gül kurusu olanı kırk iki beden değil mi? otuz sekiz beden sanırsam sipariş etmişti. Ben de otuz altı beden sipariş ettim. Normalde otuz altı beden oluyor ama arkadaşlar bu bu sefer bana olmadı. Kalıbı çok küçük. Bayağı bir sıktı arkadaşlar. Giyinmekte zorlandım diyebilirim.
Zaten bir tek bunda zorlandım. Bu kalıbı küçük geldi ama diğerleri tam oturuyor.
Tamam. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu kemeri Moda Biz Bir'den, bu da kız kardeşim kendine sipariş etti. Fiyatı ise çok uygun. Gold desenli arkadaşlar, sarı. Gold mu oluyor? Gold desenli bence, değil mi?
Evet.
Ama çok güzel. Bayağı da bir uzun arkadaşlar bu şekilde. Fiyatı çok uygun. Bunu ne kadar almıştın? Bu kemeri?
on yetmiş beş. Yalnız e, bu dokuz yetmiş beş K D V ile beraber on yetmiş beşe geliyor diye hatırlıyorum.
Evet arkadaşlar, buradaki ürünlerin hepsi almış olduğumuz pantolon, eşofman, kemer. Hepsi K D V fiyatıyla birlikte söyleyeceğiz size. Bunu kız kardeşim dedi ki on yetmiş beş. Bu şekilde zaten arkadaşlar.
K D V'si ile beraber.
Evet, K D V'siyle birlikte.
Normalde bir iki lira K D V alıyorlar. Çok bir şey değil. Fi-, e, pantolonların fiyatları zaten normaldir.
Bunun fiyatı ne kadardı?
Bunun fiyatı da, e, otuz lira. Evet, iki lira da K D V alıyorlar. otuz iki liraya geliyor. Yani çarşıdan aldığınız zaman daha bir pahalıya geliyor.
Evet, kaliteli.
Değil mi?
Ben beğendim yani kalitesini. Bunu ne kadar almıştık?
Bu iki lira K D V alıyorlar ge- ge- e, gene bunda. Bu yirmi beş yirmi yedi mi ne geliyor? Öyle bir şey geliyor, evet.
Evet.
Ama gayet çok güzel. Ben çok beğendim bunu. Hele siyahı mu- muazzam yani.
Evet, bu da senin. Ben de mi siyahından sipariş etseydim, ne yapsaydım? Benim siyah da hoşuma gitti, çizgili.
Normalde evet, normalde internetten hiç alışveriş e, moda olarak yapmıyoruz. Ama bu e, sayfa arkadaşım yapmış.
Güvenilir ya.
Evet, arkadaşım yapmış, kalitesini beğenmiş ve çok çabuk gelmiş. Bize de dört gün içerisinde geldi. Bu virüs olmasına rağmen bence çok iyi. Hele bu e, pantolon görünümlü ama eşofman o kadar rahat ki çok incedir. E, altına bunun ben kırmızı kırmızı topuklu giymeyi düşünüyorum.
Bu yazlık zaten ya.
Düşünsenize eşofmanın altına topuklu ve pantolon görünümlü.
Ya pantolon gibi.
Bence çok iyi.
Aynen. Pantolon gibi görünüyor değil mi? Ben de çok beğendim aslında. Ben de sipariş etmek isterim ya.
Ben şu bel tarafını çok beğendim. Aşırı derecede çok hoşuma gitti.
Ba- bağlamalı. Evet.
Evet. Bir de çok kalın değil yani. Hani kışlık gibi gözüküyor. Kalın gözüküyor ama hayır. İncedir.
Kışlık değil. Evet, çok güzel. Bu ne kadardı?
Bu e, yirmi bir liraydı. K D V ile beraber yirmi üç yirmi beşi buluyor.
Abi çok uygunmuş gerçekten ya.
Bunlar da aynı. E, otuz lira, iki lira K D V, otuz iki lira.
Bunlar ne kadar? otuz iki lira. Evet.
Bayağı uygunlar bunlar, hem de esnekler bayağı yani. Ama ablam tam esnek olmadığını söyledi. Gene de iyidir yani.
Yani bana göre tam esnek değil yani. Tam bedenini alırsan rahat. Hani bir tanesi otuz altı beden sipariş etmiştik. O bana tam olmadı ya, o yüzden diyorum. Mesela bunlar kırk iki beden. Tam bana göre uygun yani.
Aynen. Demek ki bunların e, şey kalıbı küçük.
Evet. Evet arkadaşlar, bizim videomuz buraya kadar. Gördüğünüz gibi detaylarına kadar çektik. Fiyatlarını da zaten söyledik. K D V fiyatıyla geldi hepsi. Beğendiyseniz oradan temin edebilirsiniz. Bayram alışverişi yapmadık arkadaşlar. Bayram geldi diye bu alışverişleri yapmadık. Daha öncesinden, e, üç dört gün öncesinden sipariş ettik ama hiç aklımızda bayram için gideceğimiz aklımıza gelmezdi. Yine aynı sayfadan birkaç ürün daha sipariş edeceğiz. Eğer memnun kalırsak. Bir de şu an yani fiyatları çok cazip, çok da güzeller. Bizim videomuz buraya kadar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin herkese.